1. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 33 İhsan Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. İhsan Yayınları sayfa 33 İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak, çatma, kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helil. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy bayrağımızın özellikleri nelerdir? Cevap, bayrağımızın rengi kırmızı ve beyazdır. Bayrağımız neyin simgesidir? Cevap, bayrağımız, bağımsızlığımızın simgesidir. İstiklal Marşımızı kim yazmıştır? Cevap, İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. İstiklal Marşımız neyi simgeler? Cevap, İstiklal Marşımız bağımsızlığımızı simgeler. Bayrak törenlerinde ne yaparız? Cevap, bayrak törenlerinde saygı duruşunda dururuz. Bayrak törenlerinde nasıl davranmalıyız? Cevap, bayrak törenlerinde hazır ol duruşunda durup İstiklal Marşımızı coşkulu şekilde söylemeliyiz. Araştıralım, bayrağımızı nerelerde görürüz? Örnekler veriniz. Cevap, bayrağımızı okullarda, belediyelerde, anıtlarda, askeri alanlarda, bayramlarda görürüz. İstiklal Marşımızı, bayrak törenlerinden başka hangi zamanlarda söyleriz? Araştırınız. Cevap, İstiklal Marşımızı, bayrak törenlerinden başka milli bayramlarda söyleriz. Bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza neden saygılı davranmalıyız? Açıklayınız. Cevap, bayrağımız ve İstiklal Marşımız ülkemizin bağımsızlığımızın simgesidir. Bu yüzden saygılı davranmalıyız. Bayrak töreninde bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygınızı nasıl gösterirsiniz? Cevap, hazır ol duruşunda ve İstiklal Marşımızı coşkulu şekilde söyleyerek saygı gösteririz. 1. Sınıf İhsan Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 33 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.